İlayda zıp zıpta ne buldun anneciğim? Bir sürü renkli renkli toplar koymuşlar değil mi? Bir de bebek koymuşlar. Top... İlayda nereye giderse toplar oraya gidiyor. İlayda toplar seni takip ediyor. Bak gitsene bir, bir bu tarafa yürü, bir bu tarafa yürü. Yürü bu tarafa doğru gel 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 bak bak gel. Bak seni nasıl takip ediyorlar bak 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 bak. Sen nereye gidersen oraya geliyorlar. İlayda sevmedi, topları istemiyor. İlayda toplarla zıplamak istemiyor. Allah bana vuruyor. Ateş ediyor bana. Ne yapıyorsun anneciğim? Kızım o toplar seni çok sevdi. Sen nereye gidersen oraya gidiyorlar. Zıplasan onlarla birlikte bir. Nasıl zıplıyorlar bak toplar. Allah İlayda çok sinirlendi. İlayda bir zıpla kızım. Bebeği sevdin mi? Orada sana bebek bırakmışlar. Gördün mü beraber zıplayın diye. Bir zıplat hadi onu bir zıplat onu. Şunu bir zıplat şu bebeği. Kopu mu? Allah nasıl bakıyor bana öyle. Bak ya bak ya bak o kırmızı top dönüp duruyor. <clears throat> Bir tane daha top geldi gördün mü? Bana atıyorsun bana. İlayda bütün topları temizledi zıp zıp alanından. Zıp zıp alanında top doldurmuş çocuklar. İlayda onları hepsini dışarı attı. Allah bir kısmını da bana attı.